Baba balık mı tutmuş annem?
Zeynep eğilme aşağı düşersin ya.
Alperen geliyor. Gel balıklara bakalım gel, baba balık tutmuş gel. Kımıldamıyorlar. Neden kımıldamıyorsunuz siz?
Sol suyu azaldı ya üst üste.
Yazık ay şunlara.
Yaklaş. Yenilen balık mı bakalım, o da var. Süs balığı mı? Acaba?
Balık tutmuşlar.
Anam bu ne?
Balık tutmuşlar balık.
Ellesene suyun içinde. Çok tatlı işler.
Lan bu, bu niye nefes alıyor?
Evet.
Yaşıyorlar daha, suyun içindeler oğlum.
Bak şuna.
Allah.
Bahçede video mu çekiyor?
Evet. Selam.
Merhaba arkadaşlar, balıklara bakın.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Kendi.
Zeynep elleyebiliyor galiba.
Denemek istiyorum da korkuyorum.
Ay çok güzeller.
Nasıl? Kaygan kaygan değil mi?
Maşallah kocaman.
Dayı.
Aha Alperen de elledi. Ama Umut çok korkuyor. Umut elleyemiyor.
Umut daha bebek o.
Umut daha küçücük çocuk, bebek değil de.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben aslında şu kırmızı yerlere kan sanmıştım ama kan değilmiş.
Hayır, onların rengi öyle, kan değil.
Hadi. Bir tane, iki tane küçük.
Zeynep ya telefonumu versene aşkım.
Anne, balıklar tavukludur.
Balık yemek çok sağlıklıdır <laughs> anneciğim. Balık yemeliyiz. Bol bol balık yiyin.
Ama çok yemeyelim. Çok yeme, çok çok ama çok yerseniz karnınız ağrıyabilir.
Haftada iki kez balık tüketin arkadaşlar. Umut'tan tavsiye. <laughs> Çok yemeyin, az yiyin ama yiyin yani lütfen. <laughs>
Evet arkadaşlar, şunların tatlışlarına bakın. Hatta şu siyaha bakın. Umut elleme. Elin kokar.
Pirana mı lan bu?
Aa bak bak o yüzmeye başladı bile.
Evet arkadaşlar, yüzlerini seviyorum.
Annem, efendim annem.
Korktu benden.
Bağırınca korktu senden. Niye bağırdın annem? Aa, korkutuyorsun balıkları.
Lan.
<laughs> Balıkları korkutuyorsun.
Gözünü elleyeyim mi?
Zeynep.
Ya yazık, yazık aşkım.
Zeynep kuyruğundan tutabilir misin?
Elleme, gözüne falan elleme, yazık.
Zeynep'in kuyruğundan tutabilir misin?
Onların da canı var, acır.
Gerizekalı.
Zeynep şu yaşayana elleyebilir. Aa şu da şu ölü galiba.
Hangisi?
Aa şu ikisi yaşıyor.
Yazık kız.
Elle.
Hepsi yaşıyor mu?
Hepsi yaşıyor daha, evet, suyun içindeler ya.
Elledin mi? Yok. Elle, bir şey olmaz.
Neden hareket etmiyorsunuz?
Aa böyle eller. Hadi koş durun.
Dur bekle. Hayır.
Ha Umut öyle yapma anneciğim, yazık ama.
Bu.
Yazık yazık, dur Umut.
Yazık annem, korkutma o kadar.
Yazık. Yazık yazık. Umut yapma Umut.
Bunlar ka... Bunun...
Şu siyahları elleyeyim mi? Siyahlar.
Ellemek istiyorsan elle.
Zeynep elleyebiliyorsan elle. Hatta ıstırır.
Yo.
Isırmaz, hayır, balık ısırır mı?
Elledim.
Ana yaş bir tane yaşıyor ama kaçmış alta.
Ben sen niye kaçtın orta eşek?
Çok kötü kokuyor galiba. Koklayayım.
Kötü kokuyorlar değil mi?
Yo. Ama Ölürler ama öyle söylemeyin.
Onlar anlamazlar ki bizim konuştuklarımızı, anlamazlar.
Anne. Anlar.
Elledin mi? Sevdin mi annem?
Elle. Elle bir daha.
Sevdin mi oğlum sen?
Ama ölmüş.
Ay Umut elledi. Bir daha annem.
Aa şu galiba ka kayıp balık Nemo.
Sonra da git ellerini yıka anneciğim. Ellerini yıkacaksın anneciğim.
Bak gördünüz mü siyahı?
Ve şurada da yaşayan var.
Hani?
Umut'cum eller yıkanacak anneciğim. Vallahi midem bulandı benim şu anda.
Sen ne yapıyorsun? İçeri soktum onu.
De.
Elleme.
Herkes elledi.
Elle.
Ben elleyemiyorum ama ben sevmiyorum çünkü balıkları.
Bir şey olmaz. Ama yemesi çok güzel ya.
Yemesini de sevmiyorum.
Burada burada.
Bir tek hamsi yerim ben. Başka balık yemem.
Burada bu.
Ben de hamsi seviyorum.
Hamsi bu.
Hamsi ve palamut seviyorum ben.
Ben sadece hamsi. Ay Umut elliyor.
Ne verelim mi sana?
Bip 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 bip.
Ama sen de mi elledin?
Eh?
Sen de mi elledin?
Çok tatlısın. Aa, bu arada pulları çok güzel.
Kaçıyor mu? Çok bastırma anneciğim. Yazık ama bak bak aşağıya kaçtı.
Bir tanesinin gözünü elledim yanlışlıkla.
Annem onu da kaçırdın. Aa, onu da kaçırdın. <laughs> Tamam annem yeter ya.
Dur dur ben de yapayım.
<laughs> Yazık ya.
Yazık, yapmayın yapmayın.
Ta annem yazık annem gerçekten.
Günah günah.
Annem acıyordur belki.
Günah. Boğulacak.
Boğulmaz annem, balıklar suda yaşar, korkma.
Bak insanlar suda boğuluyor, bunlar dışarıda boğuluyor.
Evet onlar da öyle işte.
Dur Umut, elleme. Umut dur. Dur aşkım dur. Dur bebeğim, yazık günahtır ya. Yapma tamam mı?
Sallama sallama anneciğim.
Umut sallama. Hemen dursun.
Kuyruğundan tutsun.
Ay yüzdü.
Umut. Yüzdü evet, korkuttu Umut.
Arkadaşlar bakın.
Zeynep.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Kuyruğu oynuyor.
Aa bak bak kımıldattı.
Aa. Kıvrı, kırmızı bağlı ama bir de
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Kırmızı balık geldi. Ay kırmızı yerleri çok güzel.
<laughs> Yapma anneciğim abartma.
Elim tutak. Elim parmağımı tutak nerede?
<laughs> Umut.
kolu kalmıyor galiba.
Canlarını acıttıkla mı kaldılar yani?
Umut elleme elleme balığa değiyor.
Hayır şeyi oynuyor bak. Çok tatlısın. Sen niye öldün?
Ben elleyeyim.
Ay, alsın eline.
Yok.
Ben alırım.
Al.
Gel bakalım. Dön bakayım sen.
Kuyruğundan tut.
Tutayım mı? Hak istiyorsan tutarım.
He.
Zeynep bütün hayvanları çok seviyor değil mi Zeynep?
İstiyorum. Kuyruğundan tut çek.
Can acır, acır diye korkuyorum. Normalde yaparım.
Kuyruğundan çekmeseniz acımaz belki de.
Hayır hayır hayır. Acır acır.
Gövdesinden tutsanız acımaz yani.
Kırmızı balık bir de.
Ama kuyruğundan çekerseniz acır tabii.
Kayar, elleri kaygan ya, balıklar kayar.
Dur beni tut. Benim tut. Kırmızı balık. Kırmızı balık geldi. Ama ama.
Wow. Aldı bir Alperen.
Kırmızı balık geldi.
Bir.
Tut. Tut.
Yapma annem, ne yapıyorsun ablan öyle?
Şunun kafası.
Kırmızı balık geldi. Ya bir tanesini elime alacağım ya.
Aa.
Umut izin vermiyor ki.
Umut çekil be annem. Abla bir tane almak istiyormuş.
Ay elim kaydı.
Almak istiyormuş abla.
Babam hala aşağıda mı?
Anneciğim ama ellerinizi lütfen yıkayın.
Tamam yıkayacağız.
Kırmızı balık geldi.
Dur bir dakika izin verin de alayım bir Tanesini yiyeceğim.
Kırmızı.
Gövdeden tutma, kuyruğundan tut.
Hayır.
Bence gövdesinden tutmak daha iyi ama dediği gibi kayabilir.
Kırmızı balık nerede?
Çok çıkarma da aşağı aşağı düşürürsün yanlışlıkla.
En büyük hangisi oluyor ya?
Alamadın mı?
Alacağım.
Alma aşkım o zaman, alma bebeğim.
Aa, kuyruğunu kımıldattı. Dur çekil Umut.
Umut'cum bir karışma ablana. Alperen alıyor atıyor.
Kaldır sen. Kuyruğundan kaldır tutacağım. Ya Umut bir dur.
Umut dur diyor. Ay yazık ama çok sert atmayın, yazık ya. Gerçekten yazık.
Umut bizi ver aşkım.
Umut çekil oğlum, çekil. Çekil anneciğim be.
Aa, bak bu yaralanmış, görüyor musun?
Anne ya ben onları çok sevdim ya.
Aşkım zaten şeyle tutuyorlar ya.
Allah.
Ne?
Ağzını açıyorum bakayım.
Açıyor açıyor.
Şuraya bakın.
Nefesi gitmiş onun, bir şey kalmamış.
Ay yazık.
Son şeyi.
Ölmüş mü bu?
Hayır ölmemiş, yaşıyor.
Nefes alamıyor yazık.
Zeynep al sen tut.
Ver bakalım.
Düş, düşürürsün kız.
Yok düşürmem. Gel bakayım.
Ay kuyruğunu kımıldattı.
Tut tut.
Bu ağzından ne çıkartıyor?
Fazla elinizde tutmayın.
Gördünüz mü?
Aa, ağzında ot var. Ay yazık, ot kaçmış ağzına.
Dur gel yüz bakalım.
Çok sevdim ya.
Yüzsene.
Yosun yosun onlar.
Çok mu sevdin?
Onları çok sevdim.
Bu ölmüş. Ölmemiş.
Aha yaşayana buldum.
Gel bakayım.
Bak şimdi.
Ama çok soluksuz kalıyor.
Gördün mü? Videonu oynattı.
Anne ya.
Evet.
Şu yüzmeye başladı. Kız yüzsene. Az önce yüzüyordun, git. Git hadi. Git. Gitsene bebe.
Ay. <laughs>
Alperen arkaya falan düşerler ama.
Umut. Bay bay yap.
Ağırlığına demirin ne olacağı belli olmaz.
Anne ben onları çok sevdim ya.
Şarkımız ama bir bırakın da Umut bir şarkı söylesin onlara, yazık.
Aa, ağzına bakın.
Kırmızı balık öyle kırmızı kırmızı yüzüyor.
Görüşürüz arkadaşlar. Kapı. Ab- abone olmayı unutmayın. Bu balıkları gösterme videosuyla vurma.
Ay su içti.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bak su içiyor.
Hoşça kalın.